Yürü.
Hades, bak sana son kere söylüyorum. Hatta söylemiyorum, emrediyorum. Beni derhal çöz ve serbest bırak.
Ay çok korktum. Bu halde mi emir edeceksiniz bana? <laughs> Çok komiksiniz. Hiç güleceğim yoktu. Gittim bakkaldan kendime gülecek aldım. <laughs> Ben senden değil orijinal Honos. Sadece kopya Honos'tan emir alırım. <laughs> Kusura bakma.
Alçak, alçak Hades. İblis her yerde iblistir. Kabahat bende. Seni bu kadar serbest bırakmamam gerekliydi.
<laughs> İşte yavaş yavaş öğreniyorsun. Aferin, aferin sana. <laughs> Hadi bakalım gel. Hadi, hadi, hadi. Ya zorlama hadi. Gel ya direnme be direnme. Kaç yaşına gelmiş hala direniyor. Ay şuna bak, uslu uslu otur hadi. Üzülmüş o üzülmüş. <laughs> Kimler üzdü bakayım seni? <laughs> Öyle uslu uslu otur hadi bakalım.
Selena.
Selena.
Of ya, Yenge resmen evden kovdu bizi.
Ekrem amca burada olsaydı görürdük kim kimi evden kovuyor.
Ee, şimdi nerede kalacağız?
Ya en iyisi Selena'yı çağırmak. O bize kalacak bir yer bulur. S.
Le?
Na.
Selena, Selena.
Selam kızlar. Aa, bu bavullar ne? Bir sorun mu oldu?
Ya Aslı yenge bizi evden kovdu Selena.
Neden? Peki Ekrem amcanız ne dedi?
Ekrem amca Amerika'ya gitti.
Hmm, anlaşıldı. Ekrem amcanız gelene kadar size kalacak bir yer lazım. Sorun değil, bende kalabilirsiniz.
Yaşasın, ben Selena ile yatacağım.
Ay Selena bu çok iyi oldu, çok sağ ol.
Hadi o zaman vakit kaybetmeden bir an önce gidelim. El ele tutuşun ve gözler.
Düşünüyorum da, dünyayı birkaç santim güneşe yaklaştırsak acaba ne olur?
Ama bu dünyanın sonu demek olur Yüce Honos. Biliyorsunuz galakside dengeler milimetriktir. Birkaç santimle yanar kavrulur dünya.
Ah, baktık çok sıcak oldu. O zaman da birkaç santim uzaklaştırırız.
Ee, espri yaptım canım. Ee, yüceyiz diye mizah duygumuz da olmayacak mı?
Darararam. <laughs> Köpüklü olması için çok uğraştım. Yani itiraf etmek gerekirse ilk önce köpüğü sihirle yaptım. Fakat bunun sonra e, dürüstçe olmadığını düşünüp sihirle köpüğü geri aldım. Ondan sonra da sizin için köpüklü Türk kahvesi hazırladım. <laughs>
Bu da nereden çıktı şimdi?
E, benden istediğiniz köpüklü e, Türk kahvesi. Bol köpüklü. <laughs>
Senden kahve isteyen oldu mu süslü?
E, ama siz e, Yüce Honos.
Götür onu. İhtiyacı olanlara ver. Yani Afrika'daki açlara falan filan demek istiyorum. Hadi.
<laughs> Afrika'daki açlar ama. <laughs> Ay ilahi Yüce Honos. Yani bugün çok şakacı gününüzdesiniz. <laughs>
Evet, çok şakacıyımdır.
Ay.
Sen de öyle karşımda gibi gülüp durma. Hadi götür onu, kime içireceksen içir.
<laughs> Tamam.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.